Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Galatasaray sahasında Beşiktaş'ı iki bir mağlup etti. Biz de bu mücadele sonrasında hem oyuna taktik açıdan bir bakalım dedik hem de biraz sosyal medya yorumlarına baktığımızda bazı noktalarda soru işaretleri olduğunu fark ettik. Hem bu soru işaretlerini gidermeye çalışayım hem de biraz da kendimizin de bizim de söylemek istediğimiz birkaç bir şey var. Onları sizlere aktarmış olalım. Öncelikle herhalde bu karşılaşma Burak Yılmaz için, Burak Hoca için oldukça önemliydi. Çünkü teknik adamlık yoluna giden bu sürecinde, bu yolunda en önemli karşılaşmasına çıktı. Galatasaray deplasmanı de Galatasaray'da şu anda Süper Lig'de Fenerbahçe ile beraber herhalde karşılaşmak istemeyeceğin takımlardan birisidir. Galatasaray tarafında Okan Buruk'un zaten tecrübesine laf söylemeye hiç gerek yok. Özellikle büyük maçlarda, büyük takımlarla oynadığı maçlarda kendisini rakip analizi konusunda kanıtlamış bir hoca. Sadece Galatasaray'da değil, Başakşehir'de de Akhisar'da da aynı şekildeydi. Şimdi çok da fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde sahaya bakalım. Çünkü bazı pozisyonları da sizlere anlatacağım o sıra. Onlar da ekrana gelecek. Konuk ekipten başlayalım. Kalede Burak Hoca Mert'i oynattı. Zaten bunu bekliyorduk. Mert, Bahtiyar, Omar Colley. Burada Amartey. Sağ tarafta Rozier oynadı. Orta sahayı hoca Amir, Tayfur. Önlerinde Gedson. Sağ tarafta Ghezzal, solda Rashica, ileride Aboubakar'ı tercih etti. Galatasaray ise biraz daha Manchester maçındaki gibiydi. Muslera, Angelino, Abdülkerim, Davinson Sanchez. Burada Sacha Boey vardı. Hemen önlerinde Kaan'ı hoca yine tercih etti. Kaan, Torreira, Zaha, Kerem, Tete ve Icardi. on bir ile de Galatasaray sahaya çıktı. Şimdi şunu söylemek gerekiyor aslında, ben Beşiktaş'ın on birine baktığımızda maçtan önce sanki Beşiktaş'ın direkt Mert'ten Aboubakar atacağı uzun toplarla beraber oyunu daha iyi kurabileceğini düşünüyordum. Çünkü düşüncem şu şekildeydi. Mert'in attığı uzun top, burada Aboubakar'ın indireceği toplar. Hemen ardından Aboubakar indirdikten sonra burada zaten Gedson oynadı. Gedson'un sağa Ghezzal'a ya da sol tarafta bulunan Rashica'ya çıkartacağı toplarla beraber atağın olgunlaşmasını bekliyordum. Fakat biraz daha Burak Hoca farklı bir oyuna gitti ve paslaşma sürecine başladılar. Burada sanki Beşiktaş adına en fazla yapılan hatalardan birisi bence bu oldu. Yani Beşiktaş'ın derbideki oyun planı hatalarından birisi bu oldu. Yani şurada demek değil çünkü Beşiktaş karşılaşmada ezilmedi. Bunu da söylemek gerekiyor ama maç farklı bir yöne de evrilebilirdi. Bu şekilde söyleyelim. Galatasaray'a baktığımızda zaten Galatasaray hoca burada Kaan'ı tercih ederek orta sahadaki sertliği, baskı gücünü arttırmayı yine tercih etti. Aynı şekilde Manchester maçında da bunu yapmıştı ki oldukça başarılıydı burada da. Yine aynı şekilde Kaan'ı tercih etti. Galatasaray'ın şöyle bir oyun planı var. Şimdi Beşiktaş'ı şu şekilde hızlı bir şekilde dört dört iki gibi değil de şöyle dört iki üç bir gibi yaptığımızda Icardi'yi öne gönderiyoruz. Burada Torreira ve Kaan ve geriye kalan dört oyuncunun sürekli önde baskı yaptığını biliyoruz. Burada Zaha aynı şekilde baskı yapıyor. Tete baskı yapıyor. Icardi kaçıyor ve burada Kerem'in oynadığı rol çok önemli ki sezon başında da aslında bizim Zaha transferiyle beraber anlattığımız bir nokta vardı. Kerem evet solda oynuyor fakat Zaha geldikten sonra Kerem'in on numaraya kaymasını bekliyorduk ki Kerem de zaten bunu geçtiğimiz sene Mertens'le beraber zaman zaman yine bu noktada değişiklikler yaparak göstermişlerdi. Yine aynı şekilde de burada Kerem'in baskı sonucunda Galatasaray'a gol kazandırdığı bir an vardı, bir pozisyon vardı. Şimdi şu şekilde bakalım.
yirmi altıncı dakikaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Galatasaray'da şu çok önemli bir durum. Birebirlere yüklenerek oynuyorlar. Özellikle bu ilerideki dört oyuncu birebirde yükleniyor. Burada Tete'nin şu oyuncuyu ekarde ettiğini, Zaha'nın ekarde ettiğini, Icardi'nin ekarde ettiğini ve Kerem kalıyor geride. Burada Omar Colley Mert'in ayağına ama ters ayağına bir top gönderdi. Hemen ardından Mert bir daha topu düzeltmeye çalıştı. Düzelttikten sonra uzun vururken işte burada, tabii burada şunu da belirtmek gerekiyor. Burada Kerem'in baskısı nedeniyle zaten Mert topu uzun vurmak zorunda kaldı. Uzun vurdu. Uzun vurma sonucunda burada tekrardan devreye girdi Galatasaraylı oyuncular. Icardi'ye geldi ve burada yine Omar Colley ile beraber pozisyonu çok iyi hatırlarsanız bir paslaşma yaptı Icardi, sonra düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi ki düzgün bir vuruş dememin nedeni şu. O noktada o şutu atmak zor. Burada Omar Colley'in arka arka iki hatası Beşiktaş'ın gol yemesine neden oldu. Aslında şöyle bir durum da vardı. Yine maçın altıncı dakikasındaydı bu durum. Angelino için ayrı bir parantez açacağım burada. Hemen şunları eski yerlerine hızlı bir şekilde toplayayım. Angelino'nun oyununun, şu anki oyununun Galatasaray'a uygun olmadığını düşünüyorum. Nedenini de şundan dolayı açıklayacağım. Şimdi Angelino Leipzig'te veya Hoffenheim'de, daha doğrusu Almanya'da oynarken üçlü oynayan takımlarda oynadı. O yüzden sürekli olarak arkasında boşluklar bırakmıyordu. Çünkü orada oyun kaymalarıyla beraber çok hızlı bir şekilde onun oynadığı bölgeler kapatılabiliyordu. Fakat Galatasaray dörtlü oynayan bir takım. O yüzden Angelino'nun ileriye çıkışları arkada ister istemez boşluklar oluşturuyor. Angelino'nun en önemli özelliği doğru isabetli orta açması ki bu konuda da zaten Leipzig'te yanlış hatırlamıyorsam iyi bir prime dönemi vardı. Liginde asist krallarından birisi olmuştu o dönem. Zaha'nın neden Angelino ile anlaşamadığının en basit örneği. Şimdi şu şekilde gösterebiliriz bunu. Burada bir oyuncu. Zaha topla beraber içeri giren, buradan çalım atan bir oyuncu. Fakat Zaha bunu yapmadığı sürece Angelino kendisine alan oluşturacak o boşluğu bulamıyor. O boşluğu bulamadığı için de sürekli olarak ya buradan muz orta kesmek zorunda ya da paslarını atmak zorunda ki Angelino da şu anda sürekli attığı ortaların Galatasaray'ın negatif yönde etkilediğini söylememiz gerekiyor. Burada yapılması gereken Zaha topla beraber içeri girecek. Angelino buradaki boşluğu değerlendirecek. Ona göre tekrardan içeriye çıkartacak ya da kendisi içeriye girecek. altıncı dakikadaki bir pozisyona şimdi sizi götüreceğim. Ekranda şimdi pozisyon gelmiştir. Zaha bu sefer topla beraber Angelino'nun geldiğini gördükten sonra kendisi bu bölgede kalmayıp direkt iç, iç oyuncusu olarak ceza sahası dışına doğru geldi. Aynı şekilde Icardi orta sahadan hücum bölgesine geldi ve Tete'nin bindirme yaptığını gördük ve orada da Angelino'nun rakibini geçtikten sonra bu noktada bomboş bir pozisyonda kaleciyle karşı karşıya kaldığını gördük. Burada Angelino topu normal bir savunma oyuncusunun, asist beklentisi olan oyuncusunun half space alanına girdikten sonra dışarı çıkarsa burada üç tane Galatasaraylı oyuncu var. Zaha olmasa Icardi var. Elbet birinin gol atma şansı çok yüksekti ki bunun tam tersi örneğini biz Beşiktaş'ın Rosier'in çıktığı atakta Chamberlain'in attığı golde gördük. Burada Angelino pas tercihini kullanmadı. Mecburen şut tercihini kullandı. Hemen ardından top Mert'e geldi. Mert uzun oynadı. Mert'in ayaklarında iyi olduğunu biliyoruz. Mert'in uzun oynamasının hemen ardından şu şekilde topu buradan buraya oynadıktan sonra Aboubakar'ın burada iki oyuncuyla beraber kaleci Muslera ile karşı karşıya kaldığı bir pozisyon olduğunu gördük ve bu pozisyonu değerlendirmedi. Aslında en basitinden cümleye girdiğimde videonun başında şöyle bir şey söylemiştim size. Beşiktaş'ın uzun top oynaması gerektiğini, şu anki pas oyunun Galatasaray'a karşı oynanmayacak bir oyun söyle olması nedeni buydu. Mert tek uzun top, Aboubakar gol. Ersin vardı. Ersin uzun top, Rozier içeri kaçtı, gol. Yani Beşiktaş aslında bu karşılaşmada biraz daha uzun toplara yüklenmiş olsaydı Galatasaray'a karşı daha net, daha olgun hücumlarda bulmuş olabilirdi. Tabii ki şimdi derbilerde hepimiz şunu biliyoruz ki sonuçlar farklı olabilir. Yani beklenenden farklı yerlere gidebilir. Aynı şekilde maçın başında Tayfur'un bir kafa vuruşu direkten dönmüştü. Aynı şekilde maçın son dakikalarında iki bir iken Rozier arka direkte topa dokunamamıştı ki yine bu pozisyonlarda sizlere birazdan ekranlarınıza gelecektir ben bunları söylerken. Şimdi Beşiktaş'taki aslında oyun planıyla alakalı şöyle bir durum var. Evet, geri kalan altmış dakikalık, hatta uzatma dakikalarıyla beraber yetmiş dakikalık bir kısımda Beşiktaş'ın on kişi oynaması tabii ki Burak Hoca'nın da oyun planını olumsuz manada etkiledi. Bu bir gerçek. Yani pozisyon kırmızıdır, kırmızı değildir. Bunu zaten birçok kişi, hakem hocaları, eski hakemler tartıştılar. O yüzden o konulara çok fazla girmek istemiyorum ama Beşiktaş bu noktada otuzuncu dakikada on kişi kalmamış olsa şu anda daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama en önemli nokta şu, Beşiktaş'la ilgili. Bunları rastgele şöyle dizmektense oyuncuların konumlarına göre bakıp yerleştireyim. Şimdi Beşiktaş geriden pas yaparak çıkmak isteyen bir takım. Fakat eğer yanında Omar Colley gibi bir oyuncu varsa, Amartey gibi bir oyuncu varsa bu oyunu oynayamaz. Çünkü bu oyuncunun ikisi hepsinin ayakları kötü. Pasla çıkabilecek oyuncular değiller. Yani kaleciden aldıktan sonra bu topu bu oyuncunun buraya gönderirken buraya gidecek olan bir baskı pres anında tekrardan kaleciye döndüğünü ve hemen ilerleyen pozisyonlarda da yine aynı şekilde Galatasaray'ın doğru pres, doğru baskı oyunuyla Beşiktaş'ı yönlendirdi ve arka arkaya Beşiktaş savunmasında hatalar yaptığını gördük. Aslında bu oyuna direkt komple olarak baktığımızda Beşiktaş'ın sanki biraz daha baskı anında arkadaki oyuncuların doğru konumlanmaması, ayaklarının iyi olmaması nedeniyle pozisyonlar yediğini ve Galatasaray'ın da zaten maç öncesinde yap, Okan Hoca'nın rakip analizi konusunda yaptığı çalışmaların meyvesini verdiğini gördük. Aslında hemen hemen birçok pozisyon vardı. Yani yirmi yedinci dakikalarda, kırk beşinci dakikada bir pozisyon vardı. Özellikle kırk beş artı beşti yanlış hatırlamıyorsam. Tete kanat oyuncusu bir iç oyuncusu gibi orta sahaya devrildi. Şunları hızlı bir şekilde geri çekelim. İki tane Beşiktaşlı stoperin arasına Tete bir top çıkardı şu şekilde. Arka tarafta Icardi iyi bir vuruş gerçekleştiremedi. Bunu göstermemin nedeni şu. Beşiktaş'ta bu dört oyuncu birbirlerine uyum içerisinde bağlı olmadıkları için sürekli olarak çok sık savunma arkasına top attı Galatasaray. Sürekli. Ya bu iki stoperin arasına attı ya da stoperle sol bek, sağ bek arasına atılan toplarda sürekli Galatasaray'ın etkili pozisyonlar oluşturduğunu gördük ve bu maç sonuna kadar da bu şekilde gitti.
Ha, tabii ki Tayfur'un kafa vuruşu gol olsaydı veya Rozier orada son anda dokunabilseydi belki maç farklı hale gidebilirdi ama aynı şekilde Galatasaray'ın da çok fazla pozisyon yakaladığını, bu pozisyonlardan yararlanamadığını söylememiz gerekiyor. Herhalde aslında notlarıma da çok fazla bakmadım fakat birçok konuyu değindiğimizi düşünüyorum. Aslında burada önemli nokta şuydu: Beşiktaş'ın uzun pas oyunu oynamamasının, pas oyununu Galatasaray'a karşı oynaması ve Galatasaray'ın da önde baskı, pres ve Beşiktaş'ı doğru bir şekilde, yani Galatasaray lehine doğru bir şekilde yönlendirmesi Galatasaray'ın sonuca gitmesini sağladı. Şimdi Galatasaray'ın önümüzdeki günlerde bir Bayern Münih karşılaşması var. Oldukça önemli bir karşılaşma olacak ve ben yine Galatasaray'ın da bu on bir ile sahaya çıkacağını düşünüyorum diyerek artık videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Yine aynı şekilde alta yorumları da yazabilirsiniz. Instagram sayfamızdan et spor, oradan da bize ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.